He he ye babam ye ye ye. Bu şarkıyı açacağım şimdi. He babam. Bizim nişanlı çok çaldı bu Recep.
Ne o?
He babam he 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 ye babam ye ye ye. Şimdi.
Ne zaman çaldı amına?
Oğlum çok oynadık lan.
Allah Allah.
He.
O Emsion yayında. Reklam yedim çıktım. Benim abonelik bitmiş ya.
Dur. Bu değil tabi de. Reklam oğlum, izleseydin ya reklamı. Göt.
İzliyorum zaten ama tam da izleyemiyorum. Kasıyor. Oo. Çete bak çete.
Ve aleykümselam.
<clears throat>
Kötü. Bunu hatırlamadın mı Recep şimdi?
Ben yayını izleyemiyorum. Bu yüzden çıktım.
Niye izleyemiyorsun oğlum?
Abim oyunu indiriyor ya.
He.
Kasıyor.
Moruk her yerim ağrıyor.
Sesi gelmiyor ki.
<clears throat> Ha ha.
Discord'dan izle ben yayından.
He babam he he he.
Kanka bu hatır bir kere çaldı lan bu.
Allah Allah. Oğlum videoda bile üç kere çaldı ama. üç, üç kere çalmış amına koyayım.
Allah Allah.
Hmm. Kaç dakikası kaldı Recep?
Kanka yirmi üç.
O az kalmış lan.
Bakalım performance nasıl performance.
Ha ha.
Recep benim sesime bak bakayım nasıl geliyor lan. O senin dediğin şeyi yaptım amına koyayım.
İndi mi o?
Ayarlarını bile yaptım lan.
Allah Allah. Dur bakayım.
Ölüyorum lan. Burada görev yokmuş.
Gürültü engellemeyi açtın mı?
Ee,
Parmağını şıklat bakayım bir. Kanka geliyor.
niye olma olmamış? <clears throat>
Bence.
Gelmemesi mi gerekiyor?
Ne bileyim, izlediğim videoda gelmiyordu.
Allah Allah. Oğlum açık ha.
Kalite olarak bir fark var mı acaba?
Bak gürültü engelleme, oda yankısı giderme falan filan.
Sola çeksene bir daha bir bakayım bir.
Ne?
Ekranı alsana bir bakayım bir daha bir. Ee açık tamam.
Tamam. Acaba Streamlabs'ten şey mi yapacağım? Dur bakayım. Ayarlar. Ses.
He, onları bağlayacaksın zaten.
Aha. Speakers, Nvidia Broadcast. Dur bakayım. Alo. Şimdi. Geliyor muydu? <laughs> Niye güldün buraya? Niye kardeşim oynamak deli etmek mi oluyor? He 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 he. Tamam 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 tamam. Şimdi. Geliyor mu?
Bir dakika.
Geliyor kanka.
Tamam gelsin amına koyayım.
Oğlum belki de gelmesi gerekiyordur amına koyayım.
<laughs> Aynen.
Bu ne amına koyayım? Şu gece vardiyasındayken nedense hiç böyle şey yapasım gelmiyor amına koyayım.
Kanka ben yataktan... Oğlum ben çok kötüydüm ya Recep. Elim ayağım hep şişmiş biliyor musun? Ellerim çok fena şişmiş.
Kanka vallahi bilmiyorum da benim geçen hafta çok iyiydi. Bu hafta da iyiyim. Geçiyor benim ya.
Ben daha alışamadım ya yeni yerlere.
Şimdi öğrenmediğin istasyon kaldı mı?
Ha, üç istasyon daha var. dört istasyon biliyorum şu an.
İyi size de mesaiyle öğretmiyorlar mı?
Ben kalmayacağımı söyledim mesaide istasyonu öğrenmeye. Öğretmiyorlar dedim, dümen attım morak.
Ha.
Sen ne oldu şimdi? Anlat bakayım.
Kendi yayınımda anlat.
Tamam orada da anlatırsın. Merak ettim daha amına koyayım.
Aynı perform... Oğlum kafamda nasıl anlatacağımı kurguladım anladın mı?
Kötü mü bir olay yoksa sen mi büyütüyorsun?
Ben büyütüyorum ya.
<laughs> Bence de. Sen büyük ihtimal kalmayacağım demişsindir. Onlar da bırakmıştır amına
<laughs> Değil mi?
koyayım. Kesin öyle bir şey oldu. Sen tribe girdin amına koyayım.
Yok bir tık kumpasa getirdiler amına koyayım.
He, başkası kalacaktı. Büyük ihtimal kadrolardan biri kalacaktı. Sana sana verdiler amına koyayım.
Şey mi peki?
Yok yok.
Vefa abi.
Ha oğlum onları yapacağım ama hemen ne şey yapıyorsun amına koyayım.
<laughs>
Ne bu? Ne yapıyor?
Vefa abi. Bilmiyorum onu.
Ya. He onları da onlar kurgunun içinde mi?
Her kurgunun içinde.
Vay Allah.
Ama Reco bunu kendin yapma, arkadan ver bir anda hani. Hazırda tut onu. Çünkü
Neyse dur heyecanı kaçtı. Anlatayım da. Dayı.
Geldiler yanıma tamam mı? O işte Ömer abi var. O geldi dedi.
He.
Recep dedi işte sabah dedi V I P gelecek dedi. Temizlik mesaisi var. İyi dedim abi tamam. Normalde kalmazdım.
He.
Sonra o diğer Recep abi geldi. O da dedi ki şey Recep dedi mesai yok dedi tamam mı? Yarın dedi olabilir dedi. İyi dedim tamam abi.
Hı.
Sonra bir saat sonra bu Recep abi geri geldi. Dedi ki Recep dedi mesai var dedi tamam mı? İçimden diyorum hay amına koyayım ne oldu?
He.
Beni dedim kesin üretime bırakacak bunlar. Geçen kalmadım ya.
He. He.
Tahmin içimden geçiriyorum. Neyse ha- ben hala temizlik mesaisine kalacağım güya. Adamlar geldi işte. Isınma hareketlerini yapıyorlar. Hatta teslim edeceğiz. Yanıma bir geldi. Recep dedi sen de üretime kal dedi burada. Temizliği şey yapar.
Hayda.
Ay dedim sizin amanızı.
Ee?
Kumpası getirdiler.
Moruk büyük kumpasmış ya.
Normalde biliyorlardı benim üretime kalmayacağımı.
Ama temizlik mesaisi varmış cuma günü herhalde.
Dayı yok bu saatten sonra kalmam bana ne ama. Bu haftaki limitimi doldurdum.
Kal lan kal, birkaç mesaiye daha kal.
Siktir git.
Şey Emo'ya oyun parası biriktir amına koyayım.
Aynen öyle. Para lazım.
Emo'ya para da vermiyorum ki amına koyayım.
Doğru vermiyor.
E daha ne kaldı?
Ama kol gelince o Xbox'ı alalım Raco.
Ne kol aldın lan?
Sen de kullanırsın. Beraber kullanırsın. Ee,
He, Recep kullanır, kesin kullanır amına koyayım.
yok lan kullanır, bayağı bir oyun var. Ee, şey PlayStation dört kolu aldım da P C ile uyumlu.
Niye?
Ya ben şimdi FIFA'yı izledim birkaç tane böyle. Canım çok aşırı kariyerci.
Oğlum bende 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 üç tane kol vardı, isteseydin verirdim amına koyayım.
Ben yeni aldım.
Oğlum iade et işte oyun alırsın Emre'den ben kod alırım.
Eski kol mu seninkiler ne?
Ne bileyim e, Belsa'dan aldım kollar amına koyayım.
Aga PlayStation üç koldur o.
Yo, PlayStation dört destekli. üç olunca ne oluyor? dört olunca ne oluyor? Pis bilgisayara bağlayacaksın amına koyayım.
dört daha güncel. dört daha güncel aga. Ben dört.
Güncel olunca ne oluyor oğlum?
Güncel her zaman hocam yenisi kalitelidir.
La oğlum bilgisayara bağlamıyorsun. Sen Sony'nin mi aldın? Ha?
Bilmiyorum ki. Hepsi buradan aldım.
Kaç para?
Markasını bilmiyorum. dört yüz.
Anasının gözü. Sen şaşırmışsın bu oğlum.
Aga evde bir tane kol bulunsun. Ben çünkü oyun oynuyorum. Hani rahatlık. Yaslanarak böyle oynayacağım, takılacağım.
İşte tam gelecekte fakir olacak adam kafası amına koyayım.
<laughs>
Hayır en, o en iyisini hak ettiğini sana kim söylüyor amına koyayım? Nereden şey yapıyor?
Nasıl yani? En iyisi değil. En iyisini almak istesem giderim PlayStation beş kolu alırım. Uygun fiyatlı güzel bir tane kol aldım.
Bir kere girecek çıkacak amına koyayım.
on dört dakika kaldı.
Oğlum torrentten torrentten indirseydin oyunu amına koyayım.
Sen bir ban ye de ben seni bir göreyim amına.
Ben mi?
He.
Niye? Niye niye?
Crack yasak ya Twitch'te.
Crack demedim ki, torrentten indirseydin dedim amına. Ne indireceğini söylemedim ki.
Yok ya ben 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 indirmem bir şey. Çünkü virüs filan şimdi. Ben hani zamanında yaptım onu. Bilgisayarın anası
Ha, monitörü o zaman mı yumrukladın?
e, ya ben hiç ben bu sistemi aldım alalı bir tane crack indirmedim. Ben abimin o kasaya da indirmemişimdir.
Şey i- internet kafeden aldığınızda mı?
Hangi kasaya diyorsun oğlum?
Eski. Ona indirdim mi bilmiyorum. Ona indirmiş olabilirim. Ama ondan sonrakileri hiç indirmedim.
İnternet kafeden aldığına indirmiştir işte de.
Dört Region ikine bir tane hata yaptım. Her şeyi de çaldırdım amına koyayım. <laughs> Tabii geri kurtardım.
Ama bu yenisine bir şeyler indireyim deme de götünü sikeyim.
Öyle ben seninkine dokunmayacağım birader. Herkes kendi şeyinden sorumlu. Recep benim aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
O ekran kartının üstünde sanki bir tane daha jelatin gibi bir şey vardı.
Ne?
Diyorum ki acaba bu sistem ısındığında veya yaz ayında yanma gibi bir durum olabilir mi?
Oğlum bu sistem ısınır mı amına koyayım?
Şimdi e- ısınır lan tabii. E, hani eriyip de ekran kartına zarar vermesin. Böyle bir şey düşündüm de.
Emre sende ekran kartı takılı mı geldi?
He, ta- her şey takılı geldi bende.
Oo çok kötü.
Ne? Niye kötü olur?
Çok kötü.
Niye kötü olsun?
Gelirken sarsılmıştır o.
Benim. Hadi çay var mı?
Adamlar
Kanka öyle.
Ama
Ne?
adamlar her şeyi takmış, bir tek ekran kartını takmamış. Kutusunda göndermişler. Ekran kartını biz taktık.
Ha, kanka bir sıkıntı yok.
ekran kartını takmak yarım saatimizi aldı ama.
Ee,
Kargocu da amına koyayım. Genç çocuk böyle yapıyor. Sokağa girmedi, tamam mı? Dedim abi get- dedi abi getireyim dedi. Yok dedim Arda'ysa ben götürürüm. Yok abi zaten galiba bilgisayar dedi böyle. Ama bir acıklı söylüyor amına koyayım.
<laughs> Vallahi.
Ha.
Lan çay var mı anne? He, duymadım ki. E, koy da sekiz oldu saat.
Kaldı on dakika birader iniyor. Bak bunda range sarar işte ha. yedi dice sarar bak bunda yedi dice.
yedi dersi siktir et. Onu biz oynayamayız. Range indirin, range oynayalım.
Kanka range yerine range de alalım. Construction da alalım moruk.
Construction ne lan?
Var ya inşaat yaptığımız.
Ee,
Bak o da sarar. Harbiden.
Range'de de oyun şeyi çok kötü ya. Akıcı bir oyun modu yok.
Şey optimizasyon.
Heh, mesela yedi Dice'de biraz daha iyi o.
Kanka onlar olmuş.
Aga yeni hali güzel ya. Biz Muzo ile oynadık. Bayağı bir detay.
Range'de mi?
Aha, bayağı bir detaylı olmuş.
Oğlum çiftlik gelmiş lan artık e, traktörle ekin mekin yapabiliyorsun.
Allah Allah.
Ama range'i de indirelim yani. Ya şey construction'ı. Bir bakarız olmadı iade ederiz amına koyayım.
Şeyini fotoğrafı. Aga bir de grafikler yüksekteyken daha akıcı oluyor abi, o emin ol.
Aynen.
Range mi?
Aha,
Aynen aynen. Doğru söylüyor. Ya oynanabilir hale geliyor moruk.
evet.
Yani zevk vermeye başlıyor yani.
Bakalım eski bilgisayardan farkını hala şu an anlayamıyorum.
Sen
Counter'dan.
Normal.
saçmalama oğlum.
Google'da takılıyorum çünkü amına koyayım.
Go Google'da bile fark vardır moruk. Yani bir dört K video izle bakayım eski bilgisayarla, bir de bununla izle bakayım.
Ya onun çok etki edeceğini sanmıyorum.
Nasıl etki edeceğini zannetmiyorsun?
Monitör altmışa her
Ya hayır hayır. Olsun, o sistemi yorar gene amına koyayım. dört K bir tane video izlesin. Bir televizyona bağlısın. dört K televizyon var mı?
Ee,
Tamam, dört K televizyona bağla. Bir tane dört K video izle bakayım. Ne oluyor, bilgisayarın felç geçiriyor mu geçirmiyor mu amına koyayım. Hoş bilgisayarın da felç geçirir de. Ben bu geçirmez, yerinden bahsediyorum.
diğerini satabilsek bari amına koyayım.
nereye satacağım?
Satamazsın kanka, o bilgisayarı kime satacaksın amına koyayım.
Kanka şu an bunu satmak isteyeyim, bunu da satamam ki.
Yani. Kaçı satacaksın ki? Adam gider sıfırını alır amına koyayım.
Birader geliyorum. yüzde doksan doldu.
yüzde doksan oldu mu?
Ee, yüz yedi dakika kaldı.
İyi.
Ben de bölüm e, görev yapıyorum kanka Silkroad'da.
Emre hocam ben bugün Twitch'te alakalı bir şey öğrendim. Ee, senin bitrate kaç şu an?
Ne öğrendin kanka? Benim bitrate şu an üç buçuk.
Üç buçuk mu? Ben de normalde abiminkini üç buçuk yapmıştım kazmasın diye dört buçuğa çıkardım onu. Ee, üç buçuktayken yedi yüz yirmi F P, yedi yüz yirmi p otuz F P S veriyorsun. dört buçukta ise yedi yüz yirmi p altmış F P S veriyorsun.
Hı. Şu an benim e, yayın nasıl?
Yani fena değil. Ama dört buçuk versen daha da iyi olur diye düşünüyorum.
O sisteme göre değişir şimdi ama Emre'nin sistem biraz kötü ya.
Ee,
E, siktir git amcık ağzına bak.
şimdi
Sistem kötüymüş.
şöyle bir şey daha var. altı bin bitrate verirsen de bin seksen p altmış mı öyle bir şey. Ama altı bine gerek yok.
Kanka ona in- internet dayanmaz.
Yani Reco'nunkinde normalde önerdiği altı bindi de.
Modem. Çünkü evde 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 internet kullanan insanlar var moruk. Mahveder.
Yani ben de o yüzden düşürdüm.
Yayın mahvolur. Moruk bu Warlock ne hızlı kasıyor ya. Recep Silkroad'ı indir. Siktir et C S M S amına koyayım. Hayda.
Oğlum hesapta kalmış üç tane amına
Hayda. Gözükmedim lan şeyde.
koyayım. Bir daha atmam.
Gelmedi mi şeye?
beş tane kalmıştır, o beşini de atayım.
He o büyük ihtimal. beş tane at bakayım bir. Şeyde ses de gelmedi amına koyayım.
iki üç tane atayım ya, düzelttiğinde tekrar test ederiz.
Ne bakayım test etti. Yayında gözüküyor mu? Sen gözüktü mü seninki?
Aa geldi. Bir şey gözüktü ama anlamadım amına koyayım. Kaliteyi düşürdüm, oyun iniyor ya.
Hmm. Hadi moruk kaç dakika oldu? He?
beş dakika.
Ne?
beş.
Bir senin telefonun bende ne iş var anne?
beş.
Allah Allah.
Aha Delta da attı bir tane.
Delta Kortil attı. Kanka gelmiyor ya. Niye gelmiyor?
O zaman arttırıyorum kardeş.
Bozulmuş olabilir ya.
Moruk niye bozuluyor bu durduk?
üç tane de ben atıyorum.
Bu durduk yere niye bozuluyor moruk?
Delta ile challenge amına koyayım.
Ayarlarız, o kolay şu.
Kanka şu an ayarlaman lazım.
Hele kapışıyoruz. Üç tane de ben attım.
Ya yayın kapat aç gerekiyor mu bilmiyorum ki.
Hadi bakayım.
O Streamlabs'in şeyine bağlantıyı kopyalayacaksın, yapıştıracaksın hani sıfırdan.
Tamam da şu an eee, mesela test ettiğimde test çıkıyor şeyde yayında.
Aldım bugün ekmeğini ya.
Ne ekmeği lan? Bir bir tek.
Delta kral ya, takip etmeden bit attı.
Ha ya bir takip et ya.
O ekmeği pide yapalım hadi. Kıymalı pide.
Moruk şu şöyle şeyler oldu mu canım sıkıyor ya. Durduk yere bir şeyler oluyor amına koyayım.
Streamlabs kanka. Streamlabs'ten açıyorum.
Kanka bende o şeyde de vardı. Neydi o? O B S'de de oluyordu. O yüzden Streamlabs'i.
Ben O B S'i o yüzden hep yönetici olarak çalıştırıyorum. Sıkıntı yaşamıyorum.
Kanka ben büyük ihtimal o yüzden oldu bende de. Streamlabs'i ben direkt açtım. Yönetici olarak çalıştırınca bir şey olmuyor.
üç dakika kaldı birader, geliyor.
İyi sen üç dakika kalsın o, ben bir içeri geçip geliyorum, bir çay içeyim. Çay alayım.
Reco.
Ha?
Birader sana attığım yayına baksana Discord'dan.
Gün olunca. Ne diyorsun ya?
Sağdakine aşık oldum galiba.
Oğlum yaşın kaçta böyle şeyler izliyorsun ama?
Keşfetime çıkıyor ya. Ben izlemiyorum.
Demek ki hep o tarz şeyler takip ediyorsun abisinin.
Alakam yok. Bir tane göremezsin öyle takip ettiğim kanal.
Oğlum zaten takip etmezsin ki. Gizli gizli izlersin.
Ay, olmamış lan ya. Oldu mu?
Ha?
İndi mi?
İniyor, sen şey yap. Gir C S'ye yavaş yavaş geliyor.
Yavaş yavaş. Ne kadar yavaş yavaş?
İşte Silkroad'ı kapat. C S'yi aç. İki dakikası kaldı.
Bu yayını ben bir kapatacağım. Yayını kapatacağım. O şeyi yapayım bir. Yönetici olarak çalıştırayım şunu.
Boş ver.
Ha?
Bir şey demedim ya.
Recep var mı? Kaldı mı şeyde?
Ne? Hepsini attım ama onu.
Bitch.
Bak. Emo bir takipten çıkıp takip etsene.
Öyle saymıyor galiba da yapayım.
Ha, bilet sizi takibe aldı diyor. Şey yapma. Ben bu yayını kapatayım moruk. Yönetici olarak bir daha çalıştırayım şunu.